Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Bak şimdi sen araya Samsunspor'u sıkıştırmak zorundasın. Bizim programın izlenmesini istiyorsan Pendik maçı ne olur hocam diye sormak zorundasın. Biz de Pendik maçıyla.
Son soru da olsun. Pendik maçı ne olur diye sorayım, öyle kapatalım hocam.
<laughs> Vallahi kardeşim, bu Gisdol'ün bu takımın arkasında durursanız, tribünleri doldurursanız Pendik'i yenersiniz kardeşim. Tamam. Öyle geçen hafta alınan sonuçlara, Hatayspor maçında alınan sonuçlara bakardı. Taraftar küser, tribüne gitmez işte falan filan. Her şey bak. Şimdi ben bir hatıra anlatayım sana. Seyircilerimiz dinlesinler tabii. Bir gün Türk futbolunda çok bilinen bir isim. Tamam mı? İsmini vermeyeceğim. Bir olay anlattı. Biliyorsun Almanya'da BMW marka arabalar üretiliyor. Almanların en önemli markalarından bir tanesi. Küresel markalarından bir tanesi. BMW markası. Şimdi en olumsuz olayları da göz önüne alarak hazırlıyor, yapıyor. Yani işte Allah göstermesin bir trafik kazasında çarpışma anında ne olur, lastikler ne kadar dayanır, frenler nerede tutar. Anlatabiliyor muyum? Yani her şeyi işte yastıklar, hava yastıkları nasıl açılır falan her şeyi hesap ederek yapıyor. Ve mesela bu direksiyon simidini de çok kuvvetli bir şekilde, yani her türlü çarpışma anında hiçbir hasar almayacak durumda test edilmiş çünkü devamlı surette testler yapılıyor. O baskıyı görmüş. Almanya'da bir Alman BMW'siyle otoyolda giderken bir tırın altına giriyor son sürat. Tırın altına giriyor. Adam tabii ölüyor. O kadar büyük süratle giriyor ki tırın altına ölüyor. Çıkartıyorlar arabayı. Bir bakıyorlar ki o tonlarca güce dayanan direksiyon simidi ikiye katlanmış. Adam ölüm anında ortaya öyle bir enerji çıkıyor ki, tamam, o tonlarca güce karşı dayanıklı yapılmış direksiyon simidini almış, ikiye katlamış. Şimdi insanın içinde bir ruhun gücü var. Eğer bu ruh gücü canlı tutulursa, iyi motive edilirse sahada işte böyle inanamayacağın sonuçlar alınmasına neden olabilir. Eğer Samsunspor bu anlamda motive olursa Pendikspor'u açık ara sahada yenebilir.
Buna çok önem verin yani. Her şeyin bir ruhsal tarafı var, motivasyon tarafı var, mental tarafı var. Samsunspor bunu eksik etmesin. Çünkü her iki takımı oyuncuları itibariyle teker teker değerlendirdiğinde Pendikspor'un yıldız oyuncularının Samsunspor'a göre bir nebze daha fazla olduğunu görüyoruz. Çok iyi oyuncuları var Pendikspor'un. Ama tabii biliyorsun Pendikspor, Tuzlaspor, Eyüp bunlar böyle saç ayağı gibi takımlar yani. Acayip bir şey. Geçen sene İbrahim Üzülmez <laughs> Eyüp'ü çalıştırıyordu. Bu sene Pendik'e gitti. Pendik'ten birkaç oyuncu orada, Eyüp'ten birkaç oyuncu orada. Böyle garip bir ilişkiler var yani. Ama Pendikspor'da yıldız oyuncular var. Bunu söylemem lazım. Eğer Samsunspor 90 dakika boyunca dirençli, mücadeleci, tempolu, seyircisini de arkasına alarak coşkulu bir futbol oynayamazsa da işi zor yani. İşte şimdi bu dengeyi bozacak olan kim? Samsun şehri, Samsunlu taraftarlar ve kulüp yönetimi. Bu maç için 6 puanlık bir maç çünkü. Bu maç için yüksek prim, taraftarlar tek koltuk bırakmamacasına, boş bırakmamacasına statta, tribünlerde ve şehirde Samsunsporlu futbolcuların arkasında durmalı bu maç öncesinde ve bu maç oynanana kadar. Böyle zevkli bir maç izleriz ve Samsunspor tempolu, dirençli, mücadeleci bir futbol ortaya koyarsa, seyircisini de arkasına alarak coşkulu bir mücadele ortaya koyarsa Pendikspor'u rahat yener. Hatta yani şey düşerse, yani iş bazen skorlar onun için açılıyor. Yani sen nasıl 3-0 yenildin Hatay'da, sen de burada 3-0, 5-0 Pendikspor'u yenebilirsin. Yani maç içerisinde böyle bir hava, böyle bir ortam yakalayabilirsin. Onun için Samsunsporlu taraftarlara ve Samsun şehrine bu maç öncesinde büyük bir görev düşüyor, büyük bir yük düşüyor diye buradan ifade etmek isterim.
Evet, bakalım maçın hikayesi nasıl gelişecek. Tabii bir Samsunspor taraftarı olarak benim neler istediğimi söylemeye gerek yok. Ama futbolun gerçeklerini de sahada göreceğiz. Bakalım neler olacak. Pendikspor ve tabii ki önümüzdeki hafta diğer takımların oynayacağı karşılaşmaları da izleyeceğiz burada. Değerli yorumcularımızla birlikte karşılaşmaların maç sonrası değerlendirmeleri de yapacağız. Samsunspor da bu arada Çorum Futbol Kulübü ile bir hazırlık maçı da oynayacak. Bakalım o maç hazırlık maçlarını tabii çok anlamlandırmamak lazım ama yine de o da merak ediliyor. Sonuç itibariyle merak ediliyor. Onu da belirtelim. Bir şey diyeceksiniz herhalde hocam.
Yani bunlar tabii maç kondisyonunu kaybetmemek için. Bir de maç kondisyonu diye bir şey var. Maç kondisyonunu kaybetmemek için oynanan maçlardır hazırlık maçları. Önemlidir yani, anlatabiliyor muyum? Oyuncu nihayetinde maç kondisyonunu kaybetmemeli. Ama ben şunu söylüyorum bakın, Gisdol Pendikspor maçının öneminin farkında. Oyuncularına bunu maksimum düzeyde anlatmaya ve aktarmaya çalışıyor. Ama Pendikspor'un da takım teker teker incelendiğinde oyunun neticesine etki edebilecek yıldız oyunculara sahip olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi Gisdol'e yardım etmek anlamında takımını sahaya tempolu, mücadeleci, coşkulu bir maç oynayabilmesi için çıkartması anlamında yardım etmek için de taraftara ve Samsun şehrinin desteğine ihtiyacı var. Ya bunlar nasıldır biliyor musunuz? Yani birbirine geçişkendir bu duygular. Şimdi mesela ben burada bunu söylüyorum ya, bunu insanlar, Samsun'daki insanlar hissederler, alırlar. Yani anlatabiliyor muyum? Bu böyle bir şey yani. Bu duygular böyle birbirine aktarılıyor yani. Futbolcu da Samsun şehrinin bu maça verdiği önemi hissederse o da bundan etkilenir. Gisdol de bundan etkilenir. O sebeple Samsun'daki taraftarlar da birbirlerinden bu şekilde etkilenir. Şimdi bana göre yarın yayınlanacak herhalde bizim program. Yarından itibaren, salı gününden itibaren maçın oynanacağı tarihe kadar Samsun şehri bu maç için ayaklanmalıdır diye düşünüyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim. Mesajınızı da vermiş oldunuz. Bu arada aklıma geldi, hemen söyleyeyim. Bugün Samsunspor'un eski başkanı İsmail Uyanık'la ben bir telefon görüşmesi yaptım. Tüm TV 55 izleyicilerine selamı var İsmail Uyanık'ın. Ben bu vesileyle hani üzerinde bu selam da kalmasın, aktarmış olayım.
Aleykümselam.
Efendim Özcan Pehlivanoğlu hocam bir pazartesi akşamını daha bizim için adeta feda etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu güzel yorumları için tarafsız, hem nalına hem mıhına bütün gerçekleri çırılçıplak ortaya koyan yorumlarıyla Özcan Pehlivanoğlu gene bir fark yaratıyor YouTube'da. Böyle söyleyelim. Sadece bizim kanalımız için de bir değer değil. Türk futbol izleyicileri için de bence sürekli takip edilmesi gereken, ne söylediği, ne dikkat kesilmesi gereken bir değer. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu değerli yorumları için bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz. Ayrılırken henüz kanalımıza abone olmamış izleyicilerimizden bir ricada bulunalım tabii. Ve bir de bizi zamanmekanmakinesi.com sitesinden de izlemeyi lütfen unutmayın diyerek hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yeniden görüşmek üzere.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinesi.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.